Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 12 Mayıs Perşembe akşam 21.47 sularındayken kısa vadeli analizlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, dünkü analizde gram altında bir yükseliş trendine girdiğimizden bahsetmiştik. Sıra acaba bugün gram gümüşe geçebilir mi diye tartışmıştık. Ve onsların durumunda yine halen aşağı doğru devam ettiğini, dolarda 15.42'nin kritik olduğunu, Bitcoin'de de 27-28 bin hedefimizin olduğunu daha önce de belirtmiştik. Bu noktaya geldik. Borsada da düşüş trendine geçtiğimizi aktarmıştık. Şimdi arkadaşlar burada da dün altın analizinde de yaptığımız şekilde eğer bu 1840'lar civarındaki bölge kırılırsa 1780-1790 kanalının açılabileceğini, sonra o noktadan bir miktar yukarı doğru bir tepki geldikten sonra 1850'ler civarından sonra tekrar aşağı gidebilir miyiz, gitmez miyiz? Bunu daha sonra anlamamız gerektiğini, daha sonra bakmamız gerektiğini sizlere aktarmıştık ve dünkü özette ons altında 1853 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Altın ons 4 kere yukarı deneme yaptı ancak her fırsatta yatırımcılar bunu satış fırsatı olarak gördü. Şimdi alım fırsatı olarak 1840'lar görülecek mi? Yarın izleyelim, bu durum belli olacak demiştik. Bugüne baktığımızda birazdan değineceğiz. Şu an yine 1840'lar alım fırsatı olarak görülmüyor arkadaşlar diyebilirim. Gram altında 900 TL'den başlayan zayıf bir yükseliş trendi mevcut. 900 stop olmak üzere risk alınabilir diye aktarmıştım arkadaşlar. Ve sonrasındaki özette de ilişkili olduğu için 2 gün öncesinde okudum arkadaşlar. Şimdi en son özette ise ons altında düşüş trendi devam ediyor. 1856 altında kaldıkça bir miktar toparlanma mevcut demiştik ama halen düşüş trendi olduğunu. Gram altında da 900 TL'den başlayan zayıf yükseliş trendi arkadaşlar 906 üzerinde kaldıkça yön yukarı demiştik. Şu an için 906'ların altına geliyoruz. Dün trend güçlenmişti. Hedef 915-920'ler demiştim. Hatta 920'lere kadar gidebileceğini ben düşünüyorum diye aktarmıştım. Bugünkü durumu da inceleyeceğiz. Şimdi ons altına baktığımız arkadaşlar şu an benim önemli gördüğüm bu destek noktası, yani 1935'ler kabaca kırılmış vaziyette gözüküyor. Dolayısıyla şu an arkadaşlar serbest bir düşüş var. Ons altın ve ons gümüş tarafında da bu mevcut. Dolayısıyla şu an için dip noktanın neresi olacağını kestirmek çok kolay olmayabilir. Çünkü şu an bir şelale mevcut diyebiliriz. Ons altın ve ons gümüşte 1820'ler arkadaşlar gelebilir. Burası dönüş noktası olabilir ama benim dediğim gibi daha önce 1780'ler hatta 1790'lar 1780'ler arasındaki bir bölgeye doğru arkadaşlar iniş devam edebilir. Şu an için düşüş trendi devam ettiği için yani çok aceleci olmamak gerekebilir demek istiyorum arkadaşlar. Demek istediğim o. Ve ben burada 1800 Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Şu trendin tekrar üzerine çıkmadıkça ons altından çok bir şey beklememek gerekiyor ve 1838'ler üzerinde bir kapanış gelmedikçe de düşüş trendi devam eder. Şu an için 1823'ler civarında geziniyoruz. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Gram altın tarafına geçtiğimizde ise arkadaşlar bugün için 1906'ların üzerinde kalmamız gerekiyor diye aktarmıştık. Şu an 906'ların altında kapanış yapmamız bizi şu yükseliş trendinin artık bitebileceği konusunda durum oluşturabilir. En azından bugün biz 903'lerin üzerinde kalabilirsek belki yarına bir ümit devam edebilir ama ben eğer bugün 906'lardan altında bir kapanış görürsek gram altın sinyal tablomuzda bir güncelleme yapabiliriz. 900 TL'den yükseliş trendimiz başlamıştı burada ve arkadaşlar 917'lere kadar geldik. Ben 920'leri aslında bekliyordum ama 3 TL'lik bir yanılma payımız burada mevcut gözüküyor. Tabii ki 920'lerin de üzeri gelebilir ama şu an buradaki trend sanki aşağı doğru dönecek gibi. Bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik böyle bırakıyorum. 906'ların altında kapanış pek hoş değil. En azından 903-904'lerin üzerinde bir kapanış akşam yapmalıyız ki yarınki durumu biraz daha umutlu gözlemleyebilelim. Şu an için hareket zayıf diyebiliriz arkadaşlar. Ve destek noktalarından bir tanesi yine 898 olacaktır. Eğer düşüş trendi başlarsa en azından şöyle bir noktada tekrardan toparlanması için ümitler devam eder 898'lerin üzerinde kalırsa. Evet, şimdi özetimizi yapalım. Özet uzun tutmaya gerek yok. Ons altında sert düşüş devam ediyor. 1853 dün geçilemedi. Hatta 56. 1838 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Destek 1818, 1800, 1790, 1780. Direnç ise 1838, 1841, 1850, 1860 diyelim. Ve sonrasında gram altında 906 altında kapanış gelmesi bugün düşüş trendini başlatabilir. En azından ümit kalması için 903, 904, üzerinde kapatmalıyız diyebiliriz arkadaşlar. Destek 900, 898, 890, alt tarafta da daha uzak tarafta arkadaşlar ama yine de 880 yazalım. Direnç noktasında 904, 906, 910, 912, 915 rakamlarını yazalım. Evet, gram altındaki durum bundan ibaret arkadaşlar. Gümüşe geçersek ons gümüşe öncelikle bakalım. Burada da yine sert bir düşüş var. Şu 21.4, 21.5 seviyesini önemsiyordum arkadaşlar. Bu seviyenin altında bir kapanış gelmesi. Yani şöyle aslında onun altına gelmiştik, tekrar üstüne çıkmaya çalışmıştık ama yine başaramadık. Biz 22 dolar üzerinde kapatmamız gerektiğini ifade etmiştik. İsterseniz o özeti de bakalım. Evet, ons gümüşte 21.75 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Bir toparlanma var ama yeterli değil demiştik. 21.50'nin altı alanlar için 21 dolar stop loss olarak çalıştırılabilir demiştik. 21 doların altında geldik. Dolayısıyla şu an nereye gideceği arkadaşlar belirsiz. Şu an için free fall yani bir şelale mevcut. Bütün göstergelerin alt noktalara doğru yaklaştığını gözlemliyoruz. Ama arkadaşlar burada biraz daha beklemek gerekiyor. Eğer yüklü alım yapmak istiyorsanız bence benim görüşüm bu yönde. Evet, destek dirençleri verdik. Gram gümüşte de 11.65'ler altında kaldıkça düşüş trendi devam eder demiştik. Gram altın gibi en azından ufak da olsa bir yükseliş trendi başlatabilme durumu dün mevcuttu ama bunu başaramadığını gözlemliyoruz. 11.60 üzeri olumlu ama 11.65 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. 11.60 ve altında kalanlar için 11.40 stop olmak üzere yine de yukarı doğru hedeflenebilir diye aktarmıştık. Bugün de yine baktığımızda gram gümüşte de düşüş olduğunu birazdan göstereceğiz. Burada çok net durum belli arkadaşlar. Ben baktığımda 21.3, 21.25 altında kaldıkça düşüş trendinin devam ettiğini söyleyebilirim. Şu an için 20.7'ler civarında geziniyoruz. Peki gram gümüşe geçersek burada da düşüş trendi devam ediyor. Zaten sinyali değiştirmiyoruz. Evet arkadaşlar, burada sarı bir kanal çizmiştik. Sarı kanalda da 10.46 dediğimiz gibi stop çalıştırması gerekiyor ve alt tarafta da artık yeni destekler 10.15 ve arkadaşlar burada bir yanlış bir ifade yapmışız. 11.6 değil 10.6 olacaktı. Yine bunu Twitter sayfamdan düzeltmiştim ama yine de anlayanlar olmuştur ama yine de yanlış anlaşılma olmasın. Şu an için 10.25'lerden ufak bir tepki gelebilir arkadaşlar. 10.40'lara kadar ama 10.40'lar geçilmediği sürece burada ben çok bir şey beklememek gerektiğini düşünüyorum. 10.40'lar 43'ler altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. 10.20'ler kırılırsa arkadaşlar burada 9.90 ve 9.60'lara doğru bir yol açılabilir. Ons gümüşte 21.25 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Bu arada 10.65 altında kapattık dün. 10.58 yani düşüş trendi devam etti. Dünkü duruma baktığımızda. Destek burada 20.7, 20.5, 20.3, 19 diye gidiyor arkadaşlar. Daha altları şimdilik yazmayalım. Direnç ise burada 21, 21.25, 21.5 diye gidiyor. 21.8 de yazabiliriz. Gram gümüşte 10.43 altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. 10.25'ten bir miktar tepki gelebilir 10.43'lere dediğimiz gibi. Destek burada 10.22, 10 TL, 9.90, 9.80, 9.60 yazabiliriz. Direnç ise 10.43, 10.50, sonra 10.75 yazabiliriz arkadaşlar. Evet, burada da hareketin zayıf olduğunu gözlemliyoruz. Hem ons gümüş tarafında hem de gram gümüş tarafında çok net bariz belli. Gram gümüş sinyal tablosunda da arkadaşlar 12'den beri devam ediyor. 10.20'lere geldik. Çok ciddi bir düşüş burada mevcut. Piyasalar inanılmaz bir baskıyla karşı karşıya. Bu da aslında Fed'in faiz artırmasıyla beraber oluşan bir temel gerekçeye dayanıyor aslında. Yani şu an altın, gümüş, coin piyasası, enflasyon yaratan arkadaşlar her şey aşağı doğru gelmeye çalışıyor. Fed bunu faiz artırarak baskılıyor arkadaşlar. Belki merkez bankaların müdahalesi de burada mevcuttur, bilemiyorum. Ama şu an için dolar endeksi ve dolar faiz arkadaşlar, ABD 2 yıllıkları gözünüz bunlarda olmalı bence. Bunlar arkadaşlar uzun zamandır yukarı doğru gidiyor. Tepe noktaya yaklaşıyor olabilir. Yani 2.50'lere geldi 2 yıllık faizler ABD tarafında. 10 yıllıklar ise 3'lere yaklaşmıştı yanlışım yoksa. Evet, 3.22'lere kadar gittikten sonra arkadaşlar şu an bir gevşeme durumuna doğru geçiyor. Acaba bu ikili tepeden sonra bir fincan kulp yapıp yoluna devam mı edecek? 3.5-4'lere doğru, yani bilmiyorum, şöyle bir grafiği takip edersek arkadaşlar burada şöyle belki bir katlama yapabilir. Yani burada 4'lere doğru bir faiz devam mı edecek? Yoksa artık biz ABD faizlerinde tepeleri gördük. Tekrardan bir ikilere doğru, yani çok kolay bir şey değil arkadaşlar, artık ABD faizlerinde geri gelmesi çok fazla olmayabilir. En azından arkadaşlar şuralara gelebilir. İkiler, iki buçuklar, belki 2.30'lar gelme ihtimali olabilir. Çünkü faiz artırımı biter. Sonrasında beklenti oluştuktan sonra artık piyasalar resesyona girdiği için artık burada enflasyon sarmalından da bir miktar çıktıktan sonra yeniden diğer riskli varlıklara bir para aktarımı olabilir. Borsa tarafında da arkadaşlar durum öyle. Hatta ben size şunu söyleyeyim, göstereyim. SP500 ABD vadelilerde arkadaşlar benim bir analizim vardı. Twitter'dan da paylaşmıştım. 26 Nisan tarihinde arkadaşlar SP500 vadeli uzun vadeli aylık grafik benim şu sarı kanala girme beklentim mevcuttu ve şu an bu beklentim arkadaşlar 26 Nisan tarihinde koymuştum ve şu an aynı şekilde ben bu sarı kümeyi bıraktım ve şu an o kanalın içerisine girdiğimizi görüyoruz. Ben bu bölgelerde bir miktar daha aşağı gelip toparlama yapacağını düşünüyorum ancak 1-2 ay daha böyle devam edebiliriz. Borsalarda düşüş var, altında gümüşte düşüş var, coinlerde düşüş var. Her şeyde şu an düşüş devam ediyor. Bitcoin'de de gördüğünüz gibi arkadaşlar 26.000 27.000 seviyesi, pardon 27.000 28.000 seviyesi bahsettiğimiz seviyeler zaten gelmiş vaziyette. Twitter'dan da takip edenler bilir. Kapak sayfamda da zaten bunu bahsetmiştim arkadaşlar. 27.000 hedefi geldi. Artık bundan sonrası muallak, muallak demiştik. Yani arkadaşlar belirsiz. 17.000 dolara da gidebiliriz. 20.000 dolara da gidebiliriz arkadaşlar. Ben hiçbir şeye şaşırmam şu an için. Çok temel gerekçeyle saldırılan bir piyasa mevcut. Teknikten ziyade temelde bir baskın karakter olarak karşımıza çıkıyor. Ama yani teknik olarak 27 binlerden, yani ben Bitcoin piyasasında hiçbir zaman işlem yapmadım. Yapmayacağım da arkadaşlar. Ama yani teknik olarak 27 binlerin üzerinde kaldıkça yine 32 binler, 34 binler gelebilir. Ama dediğim gibi coin piyasasında özellikle ne olacağı belirsiz. 27 binlerin altında bir kapanış gelirse ondan sonra durum iyice belirsiz bir duruma gidebilir. Bu konuda uyarmak istiyorum. Evet, çoğu göstergede dip noktaya yaklaşıyor. Yani birazcık daha sanki düşme payı var gibi dünya piyasasında riskli varlıklarda. Evet, borsa tarafında da arkadaşlar düşüş trendinin 2475'ten başladığını aktarmıştık. Benim hedefimin de yine Twitter'dan da paylaşmıştım. 2340-2350'ler olabilir diye aktarmıştım arkadaşlar. Evet, ben halen burada düşüş trendinin devam ettiğini, biraz daha aşağı gelebiliriz arkadaşlar. Bu duruma baktığımda size aktardığım şekilde 2340'lar gelme ihtimali bulunuyor. Kaldı ki zaten bugün 2360'lara kadar geldik. Birazcık daha aşağı gitme ihtimalimiz olabilir. Evet arkadaşlar, burada yayınımızın sonuna geliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.